Herkese merhaba, ben Özgür Çetin ve arkamda görmüş olduğunuz tatlı kızımla beraber bugün yepyeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayız. Bugün bir ürün yok aslında. Aslında ürün var ama yok. Şu anda içinde bulunduğumuz otomobili test edeceğim. Nissan Micra bir nokta iki C V T şanzıman, yani otomatik vitesli aracımız var. Bugün teste gelen seksen beygirlik bir araç. bir nokta iki motor, az önce söylediğim gibi. Tam bir aile arabası, aslında daha çok kadınların tercih edeceği bir model. Ee, istersen şimdi yola çıkalım ve yolda hep beraber bakalım ee, modelimizin ne gibi özellikleri var. Hepsini ben anlatayım, hem de güzel bir yolculuk olmuş olsun kızımla beraber. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, Nissan Micra aslında uzun yıllardır Türkiye'de olan bir model. Yeni bir araba değil. Ee, özellikle de az önce de söylediğim gibi e, kadın kullanıcının çok tercih ettiği, otomatik vites seçeneğinden dolayı çok tercih ettiği bir model. Uzun yıllardır Türkiye'de satılıyor. Hatta bu sene kasa değişti bu arada iki bin on yedide. Fakat henüz Türkiye'ye gelmedi o kasa. Muhtemelen iki bin on sekizde dizel otomatikle beraber getirecekler Türkiye'ye de. Ayşe, şimdi ben kendi fikirlerimi e, aktarmadan önce seninle biraz e, sohbet edelim bakalım. Sen nelerini beğendin şimdi onu anlat. Nesini beğenmedin? Bir anlat bakalım bize.
Beğenmediklerim birincisi olarak arka camların e, e, otomatik şey yani otomatik cam olmaması.
Onu beğenmedin, evet.
Evet.
Düz, düz yani manuel böyle elle çevrilen camlardan, evet.
Evet. İkincisi ise e, radyonun kumandalı olmaması.
Ha, uzaktan kumandalı radyo istiyorsun sen, değil mi?
Evet. Onun sebebi e, yani iki kişi yola çıktılar.
Tamam.
Birisi arkada, birisi de şoför.
Tamam.
Şu an olduğu gibi.
Mesela evet.
Evet. Şoför arabayı kullanıyor. Yani onun dikkatinin dağılmaması lazım.
Hı hı.
Örneğin e, ikinci kişi arkadaki oturan kişi e, örneğin radyoda bir şey çalıyor. Başka bir şarkı istiyor. E, onu yani nasıl yapacaklar?
Ama işte onun için mesela direksiyondan kumanda sistemi var şu an. Çok güzel bir e, medya sistemi var şu an kullandığımız otomobilin. E, onunla beraber aslında böyle bir şey yapılacak, yapılıyor kızım.
E tamam da örneğin şoförün dikkat örneğin nerede olduğunu bilmiyorsa şoför yani hani kenarlarda ya iki kenarda da var.
He.
Anladım. Peki, tamam.
Nerede ne olduğunu.
Tamam, bu yorumunu dikkate alacağız o zaman, öyle diyelim.
Beğendiklerim ise <clears throat> şunlar.
He.
Ee, yani araba çok güzel.
Tamam.
Rengi de bence çok harika.
Bu arada bizim kullandığımız bu model böyle lacivert gibi bir mavi. Onu söyleyelim.
Evet. Ee, yani başka beğendiğim işte o iki beğenmediğim dışında arabanın diğer bütün özelliklerini ben çok beğendim.
Tamam. Çok güzel. Devam edeceğiz seninle sohbete. Şimdi biraz ben de kendi fikirlerimden bahsedeyim. Dediğim gibi Nissan Micra uzun yıllardır Türkiye'de, son iki üç yıldır biraz kasası değişti. E, belli evrimlerden geçirdi. Eskiden böyle yumurta gibi bir kasası vardı. Biraz C üçü andırıyordu. E, o kasa biraz değişti. Bayağı bir şekli değişti. E, yeni gelen o iki bin on yedi model dediğimiz o iki bin on yedi iki bin on sekizde çıkacak olan, e, model ise daha çok Pulsar var. E, yine Nissan'ın bir diğer modeli. Ona çok benziyor. Ona benzetmişler. bir nokta iki seksen beygir. Cruise kontrol var burada bu arabada. Hem hız limitini ayarlayabiliyorsunuz, yani üst limiti, hem de cruise kontrol yapabiliyorsunuz. Cruise kontrol yaptığınızda aracı gazına basmanıza gerek olmuyor. O kendisi bir limit, yani bir gaz, e, hangi, e, değere, kilometreye getirdiyseniz o kilometrede sabit olarak gidiyorsunuz. O güzel olmuş. Zaten aslında birçok günümüzde olan Nissan'ın zaten diğer modellerinde de Qashqai'de falan da olan benzer bir teknoloji bu. E, bunun dışında baktığımızda işte A B S var. E, kaydırma yapıyor mu? Çok dik bir yokuş olmazsa yapmıyor ama çok dik yokuşlarda bir parça yapabiliyor, onu söyleyeyim. Çok dik o, e, bir yokuşsa orada yapabiliyor. Bunun dışında işte A S, E S P var, yani kay-, kaymayı engelleyen sistem. Otomatik vites çok kullanışlı, tepkileri iyi. Yani seksen beygirlik bir arabaya göre iyi diye söyleyeyim. Tabii ki böyle roketlemesi falan yok. Zaten öyle bir özellik de beklememek lazım bu, bu, bu donanımda bir araçtan. Ee, bir nokta iki seksen beygir yeterli. İstanbul'un böyle şu an karlı bir, e, gününde testi yapıyoruz. Hafif kar var, çok yok ama hava çok so-, aşırı soğuk, onu söyleyeyim. Bu arada klimayı da açmamışız. Güzel de bir kliması var. Dairesel bir tuş şeklinde bir konumlandırılmış orta konsolda. Bütün işte arka rezistans, öndeki havalandırması, ne bileyim işte havanın nereden geleceğini vesaire bu ön taraftaki bu dairesel konsoldan yapıyorsunuz. Hemen üstünde multimedya, e, sistemimiz mevcut. Bluetooth özelliği var multimedya sisteminin. O yüzden hani Bluetooth'la eşleştirebiliyorsunuz telefonunuzu ki ben eşleştirdim. Gayet de güzel oluyor. Onu da söyleyeyim. U S B'den eğer şeyi bağlarsanız, e, bir telefon şarj ediyor. Eğer iPhone bağlarsanız iPod olarak görüyor. O da güzel bir özellik. Onu da belirtmiş olayım.
Yani aslında günümüz telefonların, bilgisayarların, şey, araçlarında olan teknoloji var. Ve dokunmatik ekranlı vesaireli bir şey yok tabii ki. Ee, ama seçenek olarak alabiliyor musunuz onu tam olarak bilmiyorum. Fakat hani genel olarak multimedya sistemi kullanışlı. C D çaları var. Çok gerekli mi? Artık bence eskisi kadar gerekli değil C D çalara. Ama koymuşlar. Hani kullanabilirsiniz manasında. Ee, dediğim gibi C D'nin pek artık vakti geçtiği için çok kullanılmış, kullanışlı olacağını da düşünmüyorum ama var. Var mı? Var, evet. İşte F M A M, işte C D dediğim gibi A U X çıkışımız vesairemiz de var. Onlar da beraber hepsini yani Bluetooth olduktan sonra bence Bluetooth olduktan sonra gerisine çok da gerek yok. Zaten dokunmatik ekranlı ve multimedyası o tarz bir ürün olmadığı için de çok da şey olmuyor. Ee, hani Android e, var mı, işte e, Apple Car var mı vesaire var mı, ona çok da bakmadım. Çünkü zaten burada kullanamıyorsunuz onları. Çekişi vesairesi güzel. Yani ben e, öyle çok seri bir araba kullanmayı seven bir insan değilim. Makul şekillerde, yani her, hepimizin, birçoğumuzun yaptığı gibi makul şekilde kullanmayı seviyorum. Bu bakımdan bana çekişi vesairesi yeterli geldi. Tabii ki düz vites gibi değil, onu söyleyeyim. Yani zaten Micra'da seksen beygirlik e, kasa, yani hem manueli hem de düzü, e, hem otomatiği hem de düzü aynı motoru kullanıyor. E, tabii ki muhtemelen şey biraz daha atak ataktır diye tahmin ediyorum. Düz olan e, versiyon. Bu da atak ama böyle hani düz vites gibi değil. Hani basınca böyle hemen e, alıp götürmüyor. Ama yavaş yavaş götürüyor. Onda bir sıkıntımız yok. Diğer özellikler açısından değerlendirdiğimizde de işte iki cam otomatik. Az önce Ayşe'nin söylediği gibi dört cam değil. Ee, arka ön, ön tarafta ve arka tarafta yeteri kadar yer var. Fakat ben ön tarafta biraz böyle hani telefon koyacak falan göz beklerdim. E, vitesin ön tarafında koymuşlar ama orası biraz böyle aşağıda ve derinde kalıyor. O bakımdan onu birazcık bence öne koysalarmış sanki daha iyi olurmuş. Şu öndeki aracı bir sollayalım. Biraz yavaş gidiyor arkadaş. Yani yanlarda vesaire de işte su kabı koyacak, işte su e, şişesi koyacak vesaire koyacağım yerlerimiz var. O anlamda rahat, güzel olmuş. Tavan biraz yüksek, onu söyleyeyim. Araba küçük gibi görünüyor. Hatta küçük bir araba aslında normalde ama tavanı yüksek konumlandırıldığı için böyle içeride bir ferah bir etki var. Dışarıdan çok algılanmasa da bu. İçeride ferah bir etkisi var. Bagajı da tabii bu sınıfın e, şeylerinde, değerlerinde. Yani böyle bir mucize beklemiyorsanız yeteri kadar şey olduğunu söyleyebilirim. E, yeteri kadar bagaj hacminin olduğunu söyleyeyim ama tabii bir sedan değil sonuçta bu bir. Onu da göz önünde bulundurmakta fayda var.
Yani genel olarak kullanımında rahat bir kullanım var. Direksiyon falan çok rahat, onu söyleyeyim. Direksiyondan e, az önce de bahsettiğimiz gibi telefonu, işte medya sistemini falan kontrol edebiliyorsunuz. Yine direksiyondan cruise kontrol ve hız limitini ayarlayabiliyoruz. E, bunun dışında yakıt anlamında değerlendirecek olursam yakıt bir nokta ikilik bir e, otomobile göre yakıtı fena değil. Onu söyleyeyim. Ben yaklaşık olarak iki yüz altmış kilometre kullandım. iki yüz altmış kilometredir kullanıyorum şu anda. Hatta bir kırk elli kilometre daha kullanacağım. iki yüz altmış kilometredir kullandım. Ortalama yakıtı yedi litre gösteriyor. Kendi değerlerinde karma değerde işte beş nokta dört yazıyordu teknik verilerinde. Tabii bunu yakalamanız çok kolay değil. Ee, şehir içinde de altı nokta bir G diye geçiyor. Ama ben ortalamada yedi litre gördüm. Ee, çok işte şehirler arası yolda çıktım. O şehir içinde de kullandım. E, ağır trafikte de kullandım. Hızlı trafikte de kullandım. Ortalama yedi litre gösteriyor. Bence yani bu, bu tarz bir araba için normal. Hem otomatik olacak hem çok az yakacak zaten. Hani çok fazla da şeyimiz yok. Öyle bir araç henüz <laughs> henüz yok, öyle söyleyeyim. Biz ben genel olarak beğendim. Yani Micra yaklaşık elli kırk beş bin liradan falan başlıyor manueli. Bu şu modeli elli küsur bin lira. Şu an ama iki bin on altı modeller de satılıyor. iki bin on altı modeller biraz daha ucuz. iki bin on yediler yine bu kasa yalnız Türkiye'ye gelen. Yani Türkiye'de satılan iki bin on yedide bu kasa satılıyor henüz. Daha yeni kasalar geçmedi. Ee, iki bin on yediler elli altı bin liradan başlıyor. iki bin on altılar elli bin liradan başlıyor. O, otomatik olan versiyondan bahsediyorum. Bunlar dışında dediğim gibi ben beğendim. Ee, küçük, şirin, otomatik. Hani hanım da kullansın, ben de kullanayım. Ya da eşime ikinci bir araba olsun, anneme, ne bileyim veya kızıma diyorsanız alınabilecek bir araba. Yakıtı çok fazla değil. Dediğim gibi yani yedi litre kabul edilebilir bir sınırda bence böyle bir araba için. Tabii ki manueli alırsanız bu rakam biraz daha düşük olur. Onu belirteyim ama otomatik olup da bundan daha aşağıda vardır tabii. Ee, bir sıfırlar falan var ama onlar da hani hem fiyatı hem özellikleri bu model e, gibi değil. Ayşe, son olarak senin söylemek istediğin bir şey var mı kızım? Arabanın özellikleriyle ilgili yani. Genel olarak işçiliği falan güzel. Ama sert plastik var tabii cihazın hani birçok yerinde haliyle. Bu segmentte olduğu gibi. Ama temiz bir işçiliği var Nissan modellerinde gördüğümüz. Ben bir de şeyi beğenmedim, onu söyleyeyim. Ayna ayarlama düğmeleri biraz aşağı sol alt tarafta olmuş. Hani onu biraz sanki şu konsola, yani camları açma kapama konsoluna eklense daha iyi olurdu. Bir de dört cam otomatik olsa fena olmazdı. Ayşe'ye katılıyorum o konuda. Evet. Bir otomobil incelemesi yaptık. İlk defa yaptığımız bir inceleme oldu bu haliyle. Ee, artısı vardır, eksisi vardır. Beğendiyseniz, bence beğenmediyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, incelemelerimle ilgili her türlü görüş, yorum, eleştirilerinizi de gerek sosyal ağlardaki hesaplarıma gerekse bu videonun altına yapabilirsiniz. Farklı bir incelemede, farklı bir videoda, farklı bir içerikte karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Ayşe sen de hoşça kal de kızım.
Görüşürüz.